Bana e, yirmi sekiz sene beni kasaba kasaba süründürenlerin ve hapisten hapise nakledenlerin ve e, devamlı kapısında polis, bekçi, jandarma e, bulunduranlara hakkımı helal ettim diyor.
Öğlen namazı kılıyoruz. Polisler kameralarla birlikte kameralar getirmişler. Bastılar bizim dershaneyi ve namazı, namaz o anda namazdaydık. Namazı bozmadık. Namazı kıldık, sünneti kıldık. Ondan sonra cübbelerimizi çıkarttık, kenara koyduk. Bir de baktık ki hemen kameramanlar bizim cübbelerin, takkelerin fotoğraflarını çektiler. Ondan sonra da bizim namazdayken de çekmişler. Efendim yirmi Haziran bakabilirsiniz. yirmi Haziran bin dokuz yüz altmış Cumhuriyet Gazetesi. Aynen şu manşeti attı. Yedi Nurcu namaz kılarken suçüstü yakalandı. <laughs> Evet. Yani Türkiye tarihinde neler oldu? Dördüncü Asliye Mahkemesi'nde hakime dediler ki efendim dediler. Bunlar namaz kılarken yedi nurcu namaz kılarken suçüstü yakaladık bunlar. O da şaşırdı. Ya, dedi ki ya dedi namaz kılarken mi yakaladı? Evet dediler. Değil mi? Namaz kılarken yakaladık. Hakikaten namaz kılıyorduk.
Suçunuz bu.
<laughs> Sonra bize sordu. Efendim dedi siz böyle bir suçu işlediniz mi? Evet dedik efendim. Günde beş defa o suçu eğer suçsa biz işliyoruz dedik.